Değerli futbol severler, şu anda Şenlikköy sahasında devre arasındayız. Bakırköyspor İMES Kastamonu karşılaşması ilk yarısı 0-0 sona erdi. Yanımızda İMES Kastamonu Teknik Direktörü Ozan Karakiraz var. Hocam, ilk yarıyı değerlendirir misiniz? Çok kötü bir saha, çamur içinde. Oyuncular adeta çamur deryası içinde <laughs> top kapma savaşı veriyor. İlk yarıyı kısaca bir değerlendirir misiniz?
İlk yarının aslında değerlendirilecek çok fazla bir tarafı yok. Bu ağır zeminde, ağır sahada elinden geldiği kadarıyla herkes mücadele etmeye çalışıyor. Ki bu sahada da başka hiçbir şey olmaz. Futbolda yapılabilecek tek şey mücadele. Her iki takım da bunu yapmaya çalışıyor. Ki bu sahada gol olması da çok zor bir olasılık gözüküyor şu ana kadar. Hata yapan bir takım çıkarsa gol yiyecek. Maçta öyle bitecek gibi duruyor. İkinci yarı bakalım fiziksel olarak sahada kim kalabilecek, biz mi onlar mı? Eğer fiziksel olarak sahada biraz daha maçı taşıyabilirsek maçın sonunda belki bir şeyler olabilir diye düşünüyoruz. Bakalım.
Hocam biz de maçı görüntülüyoruz. Gerçekten çok zor şartlarda iki takım da mücadele veriyor. Bakalım maç sonunda gol sesi çıkacak mı?
Bakalım.
Başarılar diliyoruz ikinci yarıda.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Değerli futbol severler, Bakırköy İMES Kastamonu karşılaşmasının devre arasında röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda Bakırköy Spor Teknik Direktörü Faruk Kuzu var. Hocam, saha şartları oldukça zor. Adeta balçık bir sahada futbolcular ayakta kalma mücadelesi, top kapma savaşı veriyorlar. İlk yarı 0-0 sona erdi. İlk yarıyı bir değerlendirir misiniz hocam?
Yani ilk yarıyı değerlendireceksek sadece saha şartlarıyla boğuşuyoruz her iki takım içinde. Kötü bir saha. Top oynanmıyor. Sadece mücadele ediyoruz.
Hocam ikinci yarıda da mücadele aynı şekilde devam edecek.
Aynı şey.
Ayakta kalan golü atabilen bu sahada nasıl gol olacak onu da bilmiyoruz da bu sahada golü atabilen puanı kazanacak ya da puanlar bölüşülecek.
Ayakta kalan maçı alacak.
Hocam ikinci yarıda başarılar diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkaya oğlum Murat, arkaya Murat, arka direğe.
Bravo, aferin Ahmet, gol senin Ahmet. Ahmet. Hocam etkilenme üç kişiden hocam. Aa! Ya ne yapıyorsun? Ya oğlum üç kişiden etkileniyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Aa, attı çocuğu durup dururken ya. Ya hoca üç kişiden etkilendi ya. Ayıp. Ya bu ne be? Bu ne be? Bu ne be? Hey!
Bana da kırmızı, arka cebine attı elini. Arka cebine attı, kırmızı.
Atacak tabii.
Kırmızı, kırmızı.
Sami'yi alın oradan. Sami'yi al. Sami'yi al oradan.
Kucağına al oğlum, kucağına al oğlum, kucağına al oğlum.
Allah ya!
Hepsi bu. Kendi içimizi kendimiz.
Mert gel.
Beni de tebrik eden yok ya. Yani.